Selamlar sevgili hobidaşlar. Saatlerimiz on dokuz on üçü gösteriyor. Birkaç gündür video çekmiyordum. Çünkü birikmiş videolar vardı. Onları işleyip atmayla uğraşıyordum. Yani video çekmekten çok işlemesi sürüyor. Biz yarım saat, bir saat trafikte video çekiyoruz ama editlemesini de ben kendim yaptığım için boş vakitlerimde bir videoyu bir günde anca editliyorum. Vakitle de ilgili bir durum tabii. Neyse, ne anlatalım size? Mikro jigleri anlatayım mı size? Daha doğrusu mikro yemleri. Mesela Savage'ın mikro sandilleri. Yani çok küçük L R F ile kullandığımız jigler bunlar veya L R F ile kullandığımız yemler. Bunlar çok küçük yemler. Mikro jig genel anlamıyla mikro yemler çok küçük yemler demek. Mikro L R F de denmeye başladı arkadaşlar buna. Son zamanlarda aslında mikro L R F diye ayrı bir disiplin yok. L R F'nin üç çeşidi var. Çok küçük balıkları yakaladığımız bir disiplin var. Aji de diyorlar buna. Mebaru dediğimiz mebaru türündeki, yani karagöz, eşkina, orta boy balıklar, kaya balıkları olabilir, ispendekler olabilir. Bunların hepsini mebaru boyutuna sokabilirsiniz. Bir de burada yapılmıyor ama Japonya'da bunu çok yapıyorlar. Üçüncü bir sınıf var. Çok büyük, yani kilo üstü üç dört kiloluk balıkları da L R F ile kovalayan bir disiplin var. Türkiye'de hiç yapmadığımız için, çünkü Türkiye'de o çapta bir balıkçılık yok. Varsa bile bir tek levrekte var. Levreğin de üç dört kilosunu zaten yine biz L R F yaparken denk geldiğinde çıkardığımız için ayrıca ona özel yemler atmıyor. O yemler hem büyük yemler, <coughs> hafif ama uzun silikonlar, büyük silikonlar, ince, çok slim jigler, gramajları hafif ama büyük balıklara yönelik ekipmanlar ya da yine dört beş gramlık ama boyları ince uzun olan maketlerle bu üçüncü disiplin yapılıyor. O bizim çok konumuz değil. Burada bir ara ona H R F, Hard Rock Fishing de dendi ama aslında öyle bir şey yok. Bunun gibi mikro L R F diye de bir disiplin yok arkadaşlar. Mikro L R F, yani bu tabii benim görüşüm. Yani bu yerleşir, belli bir süre geçer. Birçok kişi bu işi mikro L R F diye anmaya başlar. Ondan sonra mecbur herkes mikro L R F diyecek. Ama çıkış amacı itibariyle bir disiplini değiştirebilmeniz için ya da bir disiplinin içinde sınıflar oluşturabilmeniz için benim fikrime göre kullandığınız ekipmanın değişmesi lazım. Mesela aji diyoruz. Neden? Çünkü dört on iki veya üç on beş bir kamışla aji yapılmıyor. Ya yapılıyor da ne kadar? Aji yapanlar işte sıfır beş beş, bir dört, bir beş, iki beş, sıfırdan üç grama kadar böyle kamışlar var. Bunlar gerçek aji kamışları. Yani ekipman değiştiğinde işte bir sınıf oluşuyor. L R F'nin yani Light Rock Fishing iç, Light Rock Fishing'in içinde böyle bir ayrı bir ekipmanla yapılan, makinesi çok küçük, alabalık makinesi denilen mesela C M R onluğu vardır. yirmilikle L R F yaparsınız. C M R on'la Mikro L R F diye tabir edilen şeyi yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi aji ekipmanı da, yani L R F'nin içindeki aji disiplini de mikro jig, mikro L R F, hep mikro jig ile mikro L R F'yi karıştırıyorum. Çünkü mikro jig aslında normal L R F ile yaptığımız jiglere de mikro jig diyoruz. Mikro jig dediğimiz için karıştırıyorum. Mikro L R F diye ayrı bir disiplin yerine ajinin içinde onu konumlandırabiliriz. Ama mikro jigler, mikro lure dediğimiz mikro silikonlar, mikro sandaller gerçekten kullanılmaya çok arttı. L R F'de on santimlik, on iki santimlik, dokuz santimlik maketler ya da silikonlar kullanıyoruz. Ama mikrocular, yani mikro yem kullananlar bir buçuk santimlik mesela Gulp'un baby worm'ları, Kendo'nun baby worm'ları, bunlar çok küçük bir, bir buçuk santimlik silikonlar ya da baby jig dediğimiz mikro jigler. Çok çok ufak. Bazı markalarda sıfır nokta üç gram jiketler var. sıfır nokta yedi gram, bir gram bile değil jiketler var. Bunlara takılan küçücük silikonlarla mikro avcılık, mikro yemlerle mikro avcılık yapılıyor ve buna son zamanlarda mikro L R F de, deniyor ama ben dediğim gibi ben yine L R F'nin içinde değerlendiriyorum bunu. Çünkü mikro L R F diye, yani mikro kamış yok, mikro makine yok ama bir aji kamışı var. Ondan dolayı o disiplinleri öyle ayırmak lazım. Neyse, çok böyle sınıflara takılmayalım. Dönelim bu mikro jiglerin, mikro yemlerin ne olduğuna, ne tür balıklarda kullanıldığına, ne için kullanıldığına. Şimdi birincisi yine tatlı su veya tuzlu su diye ayrım yapmıyoruz arkadaşlar burada. Mikro yemlerle, bu jig olabilir, maket olabilir. Hem tatlı suda hem denizde, yani tuzlu suda av yapabiliyorsunuz. Her türlü balığı da yakalayabiliyorsunuz. Sadece balıkların boyları çok ufak. Yani küçücük istavritleri bile kıraç ediyoruz. Mikro jiglerle, mikro silikonlarla yakalama şansınız var. Bunu genelde çok sığ sularda, balığın kıyıya çok yakın olduğu yerlerde ya da balığın çok yüzeyde olduğu yerlerde, ama siz derin olabilir su ama iskeleden atış yapıyorsunuzdur. Çok uzağa atmanıza ihtiyaç duymayacağınız zamanlarda yapabilirsiniz. Güneyde, Antalya'da, ya aslında bu mikrojik kavramı çok karışık. Yani benim anlattığım mikro yemle sizin veya Antalya'da, Ege'de, Bodrum'da duyduğunuz mikrojik, mikro yem aynı şey olmayabiliyor. Onlar baby jig'e, sekiz gramlık jig'e de mikrojik diyor insanlar. Tam anlamıyla mikro diye bahsettiğimiz konu çok küçük. Yani neredeyse bir bir buçuk gramı aşmayan yemlerden bahsediyoruz. Bunlara mikro yem diyoruz. üç gramlık jigler var. Boyutu çok küçük ama bu bence mikro yem değil arkadaşlar. Bu üç gram çünkü. Boyutu küçük ama üç gram. Aji yapıyor biliyor musunuz? Yapıyorsunuz. Ya ben bile anlatırken çok karışık olduğunu fark ediyorum ve hani nereden konuyu nereye bağlayacağım diye çözemiyorum. Onun için bundan dolayı da bunu mikro L R F diye ayırmamak lazım. Çünkü siz aynı ekipmanla o üç gramı da atıyorsunuz, beş gramı da atıyorsunuz, bir gramı da atıyorsunuz. Ama sadece ve sadece mikro yemlerle avlanan balıkçılar var mı? Var, evet. Bunlar ama şöyle, normalde bu avcıların normalde bir tane üç on iki, iki on iki, işte bir dokuz gibi kamışları var. Onların yanında artık küçük balıkla bile balık tutmayı çok zevkli hale getirebilmek için mikro yemleri atabileceği çok düşük, yani aji kamışları, çok düşük hassasiyette, çok düşük aksiyonlarda kamışlar kullanıyor bunlar. Mesela örnek vereyim, mikro jigçiler, mikro L R F diyelim, mikro L R F yapan L R F'ciler, yani mikro jig kullananlar, tekrar edip duruyorum aynı şeyi. Çünkü gerçekten o kargaşayı ayırt etmek zor. Klasik anlamda yedi gram da mikro jig diye tabir edilebiliyor. Biz bunu biriyle sohbet ederken anlıyoruz ama benim anlattığım mikro jig o değil işte. Neyse dönelim. Gerçek anlamda L R F ekipmanı, birkaç tane kamışı olup da artık en küçük balıktan bile büyük keyif almak isteyecek kıvama gelen L R F'ciler, bu çok düşük aksiyonlu bir üç, sıfır üç, sıfır beş, sıfır dört gibi kamışları kullananlar makinelerine misina sarabiliyor arkadaşlar. L R F misinaları. Mesela yüzde yüz florokarbon olan sadece L R F makinelerine sarmak için kullanılan misinalar var. yüzde yüz florokarbon. Hiçbir şekilde ip falan kullanmıyorlar. Bu tabi L R F makinesine sarılmak üzere yapıldığı için çok düşük hafızalı misinalar. Sadece bunu mikro jigçiler, mikro yemciler kullanıyor. Çünkü attıkları gramajlar çok ince. Misinanın kalınlığı da sıfır on sıfır on iki gibi değerler. sıfır yirmiye kadar çıkabilir bu misinalar ama genelde bu ekipmanı, bu misinayı kullanan L R F'ciler çok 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 küçük düzeyde yemler ve ekipmanlar kullanıyorlar. Zaten misina niye kullanıyorlar? Şundan dolayı, o kadar ince malzeme ile, yani şöyle düşünün, sıfır on sıfır sekiz misina sıfır altı bir ipin yanına geldiğinde gerçekten böyle bir de yüzde yüz florokarbon olması gerçekten avantaj sağlayan pozisyonlar oluşturulabiliyor. Mukavemet açısından çok zayıf ama zaten amaç çok küçük balıklar yakalamak olduğu için bu disiplini, bu bakın ben bile disiplin diyorum. Bu mikro düzeyde L R F yapanların, yapanlar için güç çok önemli bir safhada olmuyor. Ama tabii kazayla veya büyük bir balık veya bir kefal bile binse o silikona misinanın koptuğu anlar olabiliyor. Burada asıl amaç mikro düzeydeki bu yemleri istenilen mesafelere ulaştırmak ve suda tamamen görünmez. Çünkü çok böyle sığ sularda, çok sessiz ortamlarda genelde, çok böyle misinanın hemen suyun üstünde durduğu ve görünmemesinin önemli olduğu anlarda yapılan bir av türü. Göllerde mesela alabalıkçılar da bunu kullanabiliyor arkadaşlar. Alabalık da aslında bir anlamda mikro yemlerin kullanıldığı. Fly demeyeceğim. Fly zaten bambaşka da onun misinası falan filan her şey farklı. Ama attıkları yemi düşünün flycıların ya da gerçek alabalıkçılar bu makinelerine, küçücük ekipmanlarına bir seksen boyunda sıfır üç gram, sıfır dört gram arası aksiyon olan kamışlar kullanabiliyorlar. Makineye L R F misinası dediğimiz yüzde yüz florokarbon incecik bir misina sarıyorlar. İpte kullananları var. İpte kullanırlarsa sıfır nokta sıfır dörde kadar inebiliyorlar. Ucunda tek iğne arkadaşlar. Tek bir tane iğne. Böyle bizim sinek iğne diye tabir ettiğimiz çapar iğnelerinden bile küçük bir iğne. Ona alabalık avlayacağı derede veya o bir su birikintisindeki taşlardan, böceklerden canlı bir şey alıp takıyor. Onunla av yapıyor.
Bu kadar hassasiyete inebiliyorlar. Maps'leri falan karıştırmıyorum. Elle yapılan fly'ları karıştırmıyorum ama gerçekten böyle dağlarda sadece alabalık yakalayan insanlar bunu yapıyor. Ya balıkçılık sonsuz bir seçenek sunuyor insanlara. Yani çok çeşidi var, çok türü var gerçekten. Alabalıkta da böyle bir olay var. Yani o yakalanan sinekler, o deredeki böcekler, taşı kaldırınca altından çıkan kurtlar falan sadece hiçbir ağırlık olmadan tek bir iğneye takılıp da atılabiliyor. Bu da aslında bir mikro avcılık. Denizde de küçücük kaya balıkları, küçücük istavritler, kıraçalar. Genelde zaten şu mikro düzeyde av yapanlar, benim anlattığım tabirde mikro düzeyde mikro yemler kullanarak av yapanlar yakala bırak yapıyor. O küçücük balıkla sadece o balık tutma hissiyatını boş dönmüyorlar çünkü. O zevki alıyorlar, yakaladıkları balıkları suya iade ediyorlar. Böylece ya onlar zaten bu işi bu derece yapanlar belli bir olgunluk seviyesine ulaşmış insanlar arkadaşlar. Gerçekten yakala bırak yapabilen insan. Zaten küçücük balığı alsanız ne olacak? Mikrojikle ilgili araştırma yapsanız da çok fazla bir şey bulamıyorsunuz. Bulduğunuz şeyler de zaten daha çok neyin üstüne oluyor biliyorsun, biliyor musunuz? Bu genel anlamda L R F'de mikrojik, mikroyem dediğimiz işte sekiz gramlık, üç gramlık jigler de mikrojiklere girdiği için böyle bir kavram kargaşası olabiliyor. Belki de bu konuyla ilgili benim indirdiğim düzeyde bu kadar küçük, bu kadar mikro düzeyde yemlerle avlananlar böyle bir adlandırma olmadığı için hiç dillendirmiyor, dile getirmiyor ama belki de bu videonun vesilesiyle böyle bir çalışma da yapılabilir. Mikro L R F parantez içinde mikro düzeydeki yemlerle yapılan L R F disiplini içinde bunları söyleyebilirim, bunları anlatabilirim. Yani çok küçük yemlerle yapılıyor. Umarım faydalı olmuştur. Merak edenler varsa merak edenlere özel bu bilgileri vermiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.